İhtiyar diye biri. Eşref'in yokluğunu fırsat bilip eve çökmeye çalışıyorlar.
Eşref'i arayacağım. Pazarlık edeceğim.
Nisan, Dinçer'in evinde bir şey buldum diyordun.
Dinçer'i bugüne kadar bulamama sebebiniz gerçek ismi Dinçer değil. Dahası da var. Dosyanın içeriği buymuş demek.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Videomuza başlamadan önce sizden ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizi rica ediyorum. Evet arkadaşlar, Eşref Rüya, Eşref Tek yeni bölüm ikinci fragmanını sizinle paylaşıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yine dop dolu bir bölüm arkadaşlar ve Eşref Tek'in kaçırılma anı olduğunda ihtiyar sözde yani Eşref Tek'i kaçırmış ama halbuki Eşref Tek kaçırılmamış arkadaşlar. Eşref Tek orada yemek masasında oturuyor, onlarla beraber yemek yiyor. Tam da bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Hoşçakalın.